Pata.
Pata doğru cevap.
Çizim.
Çizim doğru cevap.
Rasyonel.
Rasyonel doğru cevap.
Ah, Fahrenheit.
Fahrenheit doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinde üçüncü finalistimizle beraberiz. Tekrar merhaba Selin Hanım.
Merhabalar.
Ne var ne yok?
Her şey çok yolunda. Gayet keyifliyiz.
Harika. Çok güzel. Sizin var mı selam göndermek istediğiniz?
Hiç yok.
Hiç yok. Oh, size helal olsun ya. Biz ne yapalım? Başlayalım o zaman şak diye.
Olur.
Da oh be. Hanımlar beyler, ilk kelime geliyor. Gelmedi. <laughs> Bir şeyi olan, elinde bulunduran, taşıyan.
Harf alayım.
Aldık. Nokta nokta olmak. Arapça kökenli.
Bir harf daha alayım.
Verdik. Uydurun. Bir tane sesli harf koyun oraya.
Hail olmak.
Ne?
Hail olmak.
Değiştirin.
Haiz olmak.
Haiz doğru cevap. İkinci dört harfli kelimemizin sorusu geliyor. Bakalım tarihten geliyormuş. Yine kısmen. Artist editör. Efsaneye göre Efes Antik Şehri yakınlarında bir mağaraya girip 200 yıl boyunca uyuduklarına inanılan kişi sayısı.
7.
7 doğru cevap. <laughs> Bunun neresi kısmen acaba? 5 harflilere geçtik efendim. Arapça kökenli bir sıfat soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Eski dilde baskın gelen, ezen, ezici anlamına gelen bir sözcük. Tabii. H. Ezici çoğunluk anlamına geliyor. Böyle bir nokta nokta ekseriyet
Çoğul.
değil. Bu antik Yunan'da böyle her şeyi bilen, böyle başvurulan, gelecekte ne oluyor diye sorulan insanlar vardı ya, onlara ne deniyordu?
Kahin.
Son harfini değiştirin.
Kahil, kahit, kahin. Bilemedim.
Mısır'ın başkenti?
Kahir.
Aha! Bildi mi? Bildiniz Selin Hanım, gerçekten.
Yaşasın. Thank you.
Son anda yakalandı. Kahir. Tebrik ediyorum. 5 harflilerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir başka kelimemiz geliyor. At eğitiminin yapıldığı alan.
Ay, harf alayım.
Harf verelim. J. Hadi buyurun.
Ay, kupaj yok.
Yok artık. Gibi bir şey.
Başka harfle uydurmayı deneyin.
<laughs> Yok yok. Drenaj. <laughs> Öldüm şu anda.
<laughs> Selin Hanım ya.
Pasaj, baraj. Ay delireceğim.
Oyuncu temsilcilerine ne denir? Yani benim nokta noktamla görüşün.
Evet evet.
Oradan belki ses hatırlatır diye şey yaptım, yok.
Yedek.
Manej olacaktı Selin Hanım.
Manej.
Gerçekten hiç beklemediğimiz bir şey yaşa. Emin olmadan basmayın siz de lap lap. Niye basıyorsunuz ki? Zaten harf alabilirsiniz, bir şey yapabilirsiniz yani. Efendim altı harflilerdeyiz. Cevabımız bir sıfat. Gelsin bakalım soru. Önüne gelen her fırsatı kabul etmeyen, ince eleyip sık dokuyan insan tipi.
Harf alayım.
Buyursunlar. Ç.
Harf alayım.
C.
Bir harf daha alayım.
Ama sizde şimdi, sizin de ayarınız yok.
Moral bulmam lazım. <laughs>
Yemin ediyorum ayarınız yok. Önüne gelen her fırsatı...
Seçici ya.
Seçici doğru cevap. Bir diğer altı harfli kelimemiz Arapça kökenliymiş. Sorusuna bakalım nasıl bir kelimeymiş. Bir görevin yolunda gidip gitmediğini denetleme işi.
Teftiş.
Teftiş doğru cevap. 7 harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bir sıfat soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Herhangi bir konudaki görüşünü ilgililere ilan etme.
Deklare.
Deklare doğru cevap. Selin Hanım 2200 puanımız var. 3 dakika 2 saniyede süremiz var. Yarışmanın tam ortasındayız. 36 harf alabilirsiniz. Yani inşallah almazsınız. Ama <laughs> öyle bir imkanınız var. Rahat rahat, sakin sakin. Öyle lap lup manejde patladığımız gibi patlamıyor. Bundan sonrası toplayamayız çünkü. Efendim ikinci 7 harfli kelimemizin sorusu gelecek. Arapça kökenli bir kelime kendileri. Buyursunlar, soruya bakalım. Eski dilde ölüm anlamına gelen bir sözcük.
Harf alayım.
Buyursunlar. M.
Bir harf daha alayım.
D. H.
Bir harf daha alayım.
K.
Bir harf daha alayım.
Buyursunlar. İ. Neden? Şimdi acaba biliyor mu Selin Hanım neden bastı?
Bir şey hak yani.
Evet.
İlmi hak.
Hı hı. Ne? Ne dediniz?
İlmi hak.
Ne ilm? L mi var orada Selin Hanım?
Evet doğru. <laughs>
<laughs> Ölüm Allah'ın nokta nokta ayrılık olmasaydı.
Emri hak.
Emri hak doğru cevap. 8 harflilerdeyiz Selin Hanım. Birleşik bir kelime soruyoruz şimdi. Bakalım nasıl soruyoruz. Üretim yapan bir kuruluşta işçi ekibini denetleyen meslek grubu çalışanı.
Harf alayım.
Buyursunlar. S.
Ustabaşı.
Ustabaşı doğru cevap. Yine 8 harflilerdeyiz. Farsça kökenli bir sözcük soracağız şimdi. Bakalım nasıl soruyoruz. Hayvan, balık, sebze, meyve gibi yiyecekleri yerinden getirip toptan satan kimse. Sakın.
Kabzımal.
Değil işte kabzımal. O sadece meyve, sebze, şey.
Toptancı. <laughs> Harf alayım demiştim ama.
Kime? <laughs> Hangi yarışmada dediniz acaba?
<laughs> İçimden çağırdım.
Mecazen hile yapan kişi anlamında da kullanılıyor.
Mecazen hile yapan kişi, mecazen hile yapan, hilekar, hurdacı, madrabaz,
Evet. Seni gidi nokta madrabaz doğru cevap. Gerçekten ipten alındınız Selin Hanım. 9 harflilerdeyiz. Yapım eki almış, askerlikten geliyor. Buyursunlar. Deniz Harp Okulu öğrencilerine verilen isim.
Bahriyeli.
Bahriyeli doğru cevap. Yine 9 harfli, eski zamanlarda kullanılan Farsça kökenli bir kelime. Yoksunluk eki de var. Hadi buyurun. İzinsiz bir biçimde anlamında kullanılan zarf. Eski.
Hı hı. Harf alayım.
Buyursunlar. S.
Bir harf daha alayım.
Buyursunlar. T.
Bir harf daha alayım.
Tabii efendim. Yapay zeka yine tekme attı. Evet.
Bir harf daha alayım.
Buyursunlar.
Düstursuz. Düstursuz.
İlk sesli harfi da farklı kullanıyoruz. O düstur değil de başka bir sesli harf o. Koyun bir tane.
Düstursuz, dastırsız.
Evet öyle.
<laughs> Dastursuz.
Değil. Değil. Bir diğer sesli harf.
Destursuz.
Destursuz doğru cevap. Efendim 10 harflilere geçtik. 3 kelimeden meydana geliyor ve mastarla bitiyor. Mecaz anlam soruyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapmışız bu soruda. <laughs> Gelsin bakalım nasıl bir soru. Birlikte davranmak. Bir konuda birleşmek anlamına gelen mecaz.
Harf alayım.
Buyurun. L.
Harf alayım.
Buyurun.
Bir harf daha alayım.
Oh.
Bakayım şimdi.
Bir konuda birleşmek.
Fikir birliği yani. Bir dakika.
Mecaz ama fikir birliği de olsa birlikte davranacaksınız. Mesela işte.
Evet.
Evet. Biz sizinle nokta nokta yapıp bu işi hallederiz.
El ele vermek. El ele verme.
El ele verme. Doğru cevap. 10 harfli ve son aradığımız cevaba geldik. Yine iki kelime mastarla bitiyor. Hadi buyursunlar. Tedirgin etmek, uygunsuz veya yakışıksız görünmek, sırıtmak.
Harf alayım.
Buyurun.
Bir harf daha alayım.
Buyurun.
Bir harf daha alayım.
Evet.
Bir harf daha alayım.
Rahat rahat sürenizi de kullanabilirsiniz.
Göze batmak.
Göze batmak doğru cevap. Vallahi Selin Hanım geze geze <laughs> gerçekten.
<laughs> Manejde kaldım ben. Nereye gezdim?
6700 puan aldınız. Yani çok daha yükseğini alırdınız aslında. 1 dakika 13 saniyede arttırdınız. Şu an hafta birincisi konumundasınız. Fakat arkanızdan yaldır yaldır gelen bir Özge Hanım var. Bakalım o ne yapacak? Onun yaptığı puana göre de kimle ay finaline gideceğimiz belli olacak. Tebrik ediyorum şimdilik.
Çok teşekkür ederim.
Ellerinize ağzınıza sağlık. <laughs> Sayenizde biz de gülmüş olduk biraz da.
Teşekkürler.
Bakalım ne yaşanacak? Az sonra belli olacak sevgili izleyenler. Alkışlarla Selin Hanım'ı birincilik koltuğuna alıyoruz ve Özge Hanım'ı da masaya davet ediyoruz.